Çünkü geldiğimiz noktada ben Cemre'yi, Berke'yi, Kürşat'ı 50 tane cellata değişmem. Bu yüzden dedim ki herhangi bir sorun yok. Gelmezse gelmesin. Sonuç olarak cellat kim? Ki her şeyi geçtim. Cellat o tanımadığım Burak Güngör 2 sene önce okuldan eve geldiğinde izlerken iyiydi ama. Birine kötü bir şey söyleyeceksen, birini eleştireceksen bile saygı duyarak yapacaksın bunu. Anlamışsındır diye düşünüyorum dünkü çocuk. Bana dışarıda birileri gelip sen ne yapıyorsun YouTube'da dediği zaman ben şunu söyleyebiliyorum. Ben bilgi videoları çekiyorum. Bir konu hakkında konuştuğum zaman izleyicilerime kendimi dinletebiliyorum. Bir şeyleri çok fazla araştırıyorum, öğreniyorum ve bunu izleyicilerime aktarıyorum. Mesela paşam senin ne vasfın var? Yani o değişim videoları falan bizim kurgucularımızın emin ol bir dakikada falan yapabileceği şeyler. Fakat senin gibi bir dünkü çocuk söylerse ben sana o lafı yediririm ki yedireceğim de. Bu kendine baba dedirtme sevdandan vazgeç ki ben bunun ciddi manada psikolojik bir sorun olduğunu düşünüyorum. Bu konuyla alakalı da istersen git bir psikoloğa danış. Biraz kitle yakalayınca kızın babasıyla dalga geçecek kadar düştün mü sen? Kim tanırdı seni Cemre Solmaz olmasaydı?